Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, yarın beş Ağustos Çarşamba İstanbul Yarış e, programına tekrar sizlerle beraberim. sekiz koşulu bir programımız var. Altılı ganyanımız da üçüncü koşudan itibaren start alıyor. Bir altılımız var sevgili dostlar. Evet, birinci koşu şartlı dört, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre sentetik kumla start alıyor. Evet, burada birinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı. Ee, burada Ahmet Çelik'le çok şanslı olacağını düşündüğüm üç numara Aşkartay e, geçilmez diyorum. Hem Kabakum'da Kocaeli şartlı biri bin metre kumunda kazanma başarısı gösterdi. Hem şartlı üçü İstanbul'da bin iki yüz metre kumda da kazanarak hem e, sentetikte hem kabakumda gayet başarılı koşup e, kazanan üç numara geçilmez diyorum. Birinci dörtlü ganyan oynayan arkadaşlarımız için de e, banko olarak sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz şartlı beş, dört yukarı İngilizler bin dört yüz sentetik kumla start alıyor. altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. yedili plasemizin de başlangıç ayağı sevgili dostlar. Evet, e, burada iki at yeterli görüyorum. yedili plase oynayacak arkadaşlar için de e, iki numara Bay Milyoner, e, bir numara Jack e, Sparrow sevgili dostlar Ahmet Çelik'le çok şanslı diyorum. iki ile bir nolu atlar. E, ben bu grubun bir iki tık önünde görüyorum sevgili dostlar. iki ile bir nolu atlar yedili plasemiz için yeterli olur. Yani yedili plasemiz belki iki misli de e, başlarız sevgili dostlar. Öyle diyorum. Yani dört, dörtlü ganyanımızın da birinci dörtlü ganyanımızın da ikinci ayağı oluyor. Evet, üçüncü koşu handikap on altı, dişilere mahsus dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre çimle start alıyor. Altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı on iki e, Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İlk şanslı atım e, Turbo'nun gülünden yana kullanacağım Mehmet Salih Çelik'le e, çok şanslı diyorum sevgili dostlar. Bir tık önde görüyorum. E, son koşuları gayet tatminkar. Handikap on beş bin dokuz yüzde üçüncülükle ayrıldı. Şartlı üçü bin dokuz yüzde Ankara'da kazanma başarısı gösteren Turbo'nun gülünden e, ben çok güzel bir yarış bekliyorum. Yani kazanılabilir. İlk şansım on numaradan yana olacak Turbo'nun gülünden yana. İkinci attım Furkan Yüksel'le Uçan Naz sekiz numara sevgili dostlar. Çime çıktı. Çimde gerçek başarılı koşarak dördüncülükte handikap on beşte e, dördüncülükte ayrıldı. Mutlaka sekizi de kuponlarımıza ilave edelim. İkinci şanslı atım olarak sizlere önereceğim. Üçüncü atım iki numara Hira. Mehmet Kaya ile yedide iki yapan Hira'dan da e, yani bu ağır kilosuna rağmen e, farklı koşar diyorum. Mutlaka kuponumuza ikiyi de ilave edelim. Hira'dan da e, güzel bir koşu bekliyorum. Enver Şimşek de Aprant arkadaşımıza ilk defa buluşan Şeker Sultan son iki koşusu gerçekten kötüydü.
Bursa, Ankara'da bin altı yüzde ve de Bursa'da bin sekiz yüzde derecesi ayrıldı ama ondan önceki koşulara e, uzun mesafede, yani bu mesafelerde başarılı koşup kazanan sevgili dostlar Şeker Sultan'da mutlaka kuponumuza yazalım. Ters bir yarış gelebilir sevgili dostlar. on, sekiz, iki ve üç nolu atlar birinci e, yani altılı ganyanımızın başlangıç ayında yeterli olur diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz iki yaşlı İngilizler bin metre kumla, yani sentetikle maiden bir koşuyla start alıyor. Burada da on dört İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Banko olarak önereceğim bir at var sevgili dostlar. O da Halis Karataş'la ilk defa start alacak olan, son koşu zaten çimde e, pek varlık gösteremedi ama bir e, şartlı üçte bin metre sentetikte İstanbul'da harika bir koşu koştu sevgili dostlar. O zaman dört atın mücadelesi vardı. Ayhan Kurşun'la start almıştı. Yani banko olarak diyorum. Viraj, e, viraja kadar gayet rahat geldi. Virajdan sonra dışa doğru savruldu. Hatta videosunu da sizlere göstermek istiyorum. Neden banko olarak öneriyorum? E, buyurun beraber izleyelim sevgili dostlar.
Özellikle iki numaralı Ball of Love virajın sonunda iç kulvardaki rakibi de farkı yarım boya kadar düşürdü. Onlar şimdi biraz dışarı doğru açıldılar. Birbirleri için dezavantaj yarattılar. Bundan faydalanan iç kulvardan yüklenen üç numaralı Hodgman oldu.
Sarı formalı sevgili dostlar on iki numara.
Hodgman'ın hemen dışında bir numaralı Queen of Darkness var ancak dört numaralı Lucky Rock tekrar tazeledi. Liderliği bir kez daha aldı. Dışından iki numaralı Ball of Love gelmeye çalışıyor. Son iki yüze doğru gidilirken dört tayın ortak olduğu birinci mücadelesi başladı. Yakın aralarla iki yüzü geçiyorlar. Dış kulvardan şimdi iki numaralı Ball of Love rakiplerine az farkla hakim oldu. İçeriden dört numaralı Lucky Rock tazelemeye çalışıyor. Onların içinde bir numaralı Queen of Darkness var. İçeriden bir numaralı The Queen of Darkness geliyor, rakibine hakim olarak koşuyu kazanıyor. iki numaralı Ball of Love ikinci oldu. dört numaralı Lucky
Evet sevgili dostlar, yani Halis Karataş bu hataya düşeceğini zannetmiyorum. Yarın güvenilir en sağlam banko olarak sizlere öneriyorum. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım on iki numarayı sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz şartlı dört. dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre sentetik kumla start alıyor. Burada da on üç Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Zor bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Sıralamam ilk şans vereceğim atım bir numara Candar Bey'i. Halis Karataş'la ilk defa buluşan bir numarayı çok şanslı görüyorum sevgili dostlar. İlk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım iki numara Can, Can Seklavi. Geçen yarışta gerçekten harika bir koşu koşarak kazanma başarısını gösterdi. Şimdi bu kısalan mesafede de yine söz sahibi olur. Can Seklavi de Onur Yılmaz'la ikinci kez start alıyor. Apranti arkadaşımız bir kere e, binip kazanma başarısı gösterdi. Yarın da e, yine güzel koşu çıkaracağını düşünüyorum.
Üçüncü atım üç numara Duman. Gökhan Kocakay'la on kere koşup üçünü kazanma başarısı gösterdi sevgili dostlar. Bu sentetikte gerçekten başarılı yarışlara imza atan Duman'ı da sizlere üçüncü atım olacak sevgili dostlar. Dördüncü atım dört numara Kubalı. Burak Averbak'la ilk defa start alacak olan e, bir Serdar Ana orijinli, orijinli sevgili dostlar. Kubalı'yı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Beşinci atım altı numara Baba Yavuz. Hişman Çizik'le son e, koşusunu şartlı üçte bin beş yüz sentetikte gerçekten beğendim. Çok akışlı geldi. Baba Yavuz da Hişman'la şanslı olur diyorum sevgili dostlar. Son olarak da yedi numara Roman olur. Akın Sözen'le buluşan yediyi de son iki koşusu e, pek e, iç açıcı olmasa da yani ondan önce koşuları beni tatminkar diyorum. Yani bu Kayızberk orijini olan yedi numara Roman olur da bir güzel koşu bekliyorum sevgili dostlar. Yarın sıralamam bir, iki, üç, dört, altı ve yedi nolu atlardan yana kullanacağım sevgili dostlar. Evet, altıncı koşumuz Fikret Kesebir koşusu olacak. dört ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre sentetik kumla start alıyor. Gerçekten bakıldığında e, yani bu grubun kat kat üstünde gördüm. O da Gökhan Kocakay ile ikili iki yapan, harika yarışlara sahip olan sentetikte gerçekten çok farklı koşuyor sevgili dostlar. dört numara Lastic Momeri, e, yani geçilmez diyorum. Banko olarak kuponumda yer vereceğim. Büyük ihtimalle de yarın da A G F'nin birinci atı olarak çıkacak. Yani geçilmesi güç diyorum sevgili dostlar. Tabii ki Farilyalı Ahmet Çelik de saldıracak. beş numara e, Hişman'la o da saldıracak. beşi defalarca geçme başarısı zaten gösterdi. Yine geçer diyorum. Bir tek Farilyalı olursa buna rakip iki numarayı görüyorum sevgili dostlar. Yani dört numara geçilmez diyorum. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuz grup iki dişilere mahsus Neam, Neame koşusu olacak sevgili dostlar. dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre çimle start alıyor. on bir Arap atımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Burada da banko olarak önereceğim. O da Aynişan olacak. Halis Karataş'la altta beş yapan gerçekten bu grubun kat kat üstünde sevgili dostlar. Yarın da A G F çıkar. Ee, yani yıkılmaz, gerçekten yıkılmaz. Burada bir numara Aydan Kız, Aylis, e, Bidanem, Gökçe Hatun, Gurbet Ateşi gibi atlarla her seferinde koşup kazanma başarısı, hepsini geçme başarısı gösterdi sevgili dostlar. Bir tek yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir nolu atlarla ilk defa start alacak. E, almasına rağmen yine e, kazanır diyorum aynı şan sevgili dostlar. Sizlere haliste geçilmez diyorum. Gönül rahatlığında kuponlarımıza banko atabiliriz sevgili dostlar. Yarın da benim kuponumda banko olarak bırakacağım üç numarayı sevgili dostlar.
Evet, sekizinci koşumuz kapanış koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Zor bir koşuyla e, karşı karşıyayız. Sevgili dost, handikap on dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik kumla start alıyor. on sekiz e, atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar, İngiliz atımızın. Yani burada sıralama vereceğim. İlk şans vereceğim atım yedi numara olacak sevgili dostlar. Gökhan Yıldız'la e, ilk şans vereceğim atım. İkinci atım bir numara olacak. Ağır kasırgası Çetin Taş'la start alacak olan Apranti arkadaşıma bir kere koşup başarı elde edemedi ama yarın çok güzel bir koşu bekliyorum. Mutlaka kuponlarımıza ilave edelim. Üçüncü atım üç numara sevgili dostlar. Gökhan Kocakaya'yla dörtte iki yapan ve de sentetikte başarılı yarışlar çıkartan, çimde de güzel başarılı yarış çıkarttı. Son çiminde kazanma başarısı gösteren üçü de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Dördüncü atım dokuz numara Elika Mehmet Kaya ile start alacak olan Elika'yı da kuponumda dördüncü atım olarak önereceğim. Beşinci atım altı numara Eytopyalı, Hişman Çizik'te ilk defa buluşan, e, çok şanslı diyorum. altıyı da kuponumda yer vereceğim. Son olarak sevgili dostlar, bu grupla ilk defa start alacak olan o da Polar Star olacak. Ercan Çankaya ile start alacak olan Apranti arkadaşımızla ilk defa buluşan, e, gerçekten Smart Robin gibi güzel bir orijinden geliyor. Bu gruba da söz sahibi olur diyorum. iki ile mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son e, sevgili dostlar sıralama yedi, bir, üç, dokuz, altı ve iki nolu atlar benim için yeterli olacak bu zor koşuda altılı ganyanımızın kapanış ayında sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şansınız daima yanınızda olsun. Bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.